Merve ile başlayalım.
Tamam. Tamam.
Sizi herkesi tek tek alacağız buraya ve tek tek bu cihazı deneyeceğiz o zaman.
Tamam. Tamam.
Sedyemize geçiyoruz.
Tamam. Doğum sancısının simülasyonunu yapacağız. Merve Hanım'dan geri dönüş alarak ilerleyeceğiz.
Birinci seviyeden o zaman yavaş yavaş başlayacağız.
Başlayalım.
Şu an hanım evdesin. Televizyon izliyoruz seninle.
Aa, titriyor. Abi garip titriyor.
Ha, gıdıklanıyor.
Gıdıklanıyor.
Gerildikçe daha çok acıyı hissetmeye başlar. İşte rahatlatmak lazım.
Ha, hocam pilates topumuz var.
Doğum destekçisinden destek alalım şimdi.
Onu devreye sokayım mı?
Önce hemen de <laughs> önce pilates topu değil, önce elini tutacağız.
Sokayım mı? Gel kardeşim.
Masaj yapacağız.
Şu an öyle el sıkmalık bir acı değil.
Masaj da yapmayayım.
Tamam. <laughs>
Ama biraz yoruyor.
Ne hissediyorsunuz?
Aynı şeyin biraz daha güçlüsü. Yani sol tarafım özellikle. Ama ben farklı tepkiler veriyorum ki acıyı böyle yönlendireyim.
Evet, dans etmek gibi. <laughs> Evet. Şimdi 8 oldu.
Aa! <laughs> Bütün bacaklarım! Aa!
Yat yat.
Aa!
Bacağım bacağım tutmayacak şimdi.
10'a çıktım.
Kızımızı düşün, kızımızı düşün. Dayan.
Çıktım. Süreye de bakalım.
Bakıyorum. 5 saniye. Ömer'i alkışlıyoruz efendim.
Evet.
Bravo. Seçil hocam katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok ilginç bir deneyim oldu benim için de.
Vallahi çok bilgilendik.
Çok memnun oldum.
Seçil hocamızı da alkışlıyoruz ve bitiriyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ömerciğim iyi misin?
Altına yapmış bu.
Acaba o mu yapmış?